İyi günler arkadaşlar. Hazal Subaşı videosuyla sizlerleyiz. Adını Sen Koy dizisinin sevilen oyuncusu Hazal Subaşı'ndan gelen fotoğrafları sizler için sunuyoruz. Birbirinden güzel fotoğraflarıyla izleyicileri için paylaşan Hazal Subaşı, kendi Instagram hesabından sunduğu bu fotoğraflar izleyenleri tarafından beğeniyle karşılandı. Güzeller güzeli oyuncumuz Hazal Subaşı ve yakışıklı Erkan Meriç'e özel videolarımızı bu kanaldan sizler için paylaşıyoruz. Sonuna paylaşılan bu videoları beğenirseniz beğeni butonuna da tıklamayı unutmayın. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'le ilgili diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımızı izlemede de kalmayı unutmayın.